Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz açıklama videosu olacak. Arkadaşlar size söylemem gereken bir şeyler var. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve ee, videolarıma like atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar eğer e, kanalıma abone olup e, ne diyecektim bir de zil tuşuna basarsanız ve videoma like atarsanız sevinirim ve size harika bir sürpriz hazırlarım. Arkadaşlar ama size ne sürprizi yapsam bir türlü e, aklıma gelmiyor ya. <laughs> Şey arkadaşlar aslında konumuz onunla ilgili değil. Konumuz çektiğim videolarla ve e, oynadığım oyunlarla ilgili. Arkadaşlar lütfen yorumlara e, video fikri yazın. Çünkü ne videosu çeksem bir türlü aklıma gelmiyor. Bulamıyorum yani. Arkadaşlar bir de sık sık video atacağım. Ama her gün değil. Çünkü her gün video atılmaz biliyorsunuz ki. E, bir de ne diyecektim ya? Heh tamam. Arkadaşlar bir de sık sık Gacha Life videoları gelecek. Arkadaşlar ama her zaman Gacha Life'la ilgili video olmayacak ya. Bir sonraki videoda da Gacha Life videosu çekmeyeyim ya. Gacha Life'ı hep çektim. Sizin de canınız Gacha Life'dan sıkılır diye başka videolar da atmaya karar verdim. Ama merak etmeyin. Bazen ara sıra e, Gacha Life videoları da çekerim. Ama her zaman değil. Çünkü Gacha Life'dan canınız sıkılmasın diye video ee, Gacha Life sık sık çekmeyeceğim. Ama oyun bulamadığım için hep Gacha Life çekiyorum. Lütfen oyun önerisi verin ya. Oyun bulamıyorum ya. Ne oyun oynayacağımı söyleyin. Ama Gacha Life, Gacha Studio, e, Gacha Verse ve Gacha Club olmasın lütfen. Başka bir oyunlar olsun. Arkadaşlar bir de e, bu sefer chatten değil sesimle konuşuyorum. E, arkadaşlar aslında e, ben konuştum ama e, Roblox videolarında konuştum. Gacha Life videolarında değil. Çünkü Gacha Life videoları çektiğim zaman e, Ee, konuşamayabilirim. Ama Roblox videolarında konuşabilirim. Ve arkadaşlar sesim güzel mi? Yorumlara belirtmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. E, sesim çok güzel hem de. E, arkadaşlar sizin sesiniz güzel mi? Yorumlara belirtmeyi sakın unutmayın. <laughs> Ve yirmi abone için gerçekten ama gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ve sizin sayenizde yirmi abone olduk. Ve lütfen şimdi otuz abonemiz olsun. otuz abone istiyorum. Çünkü daha fazla abonemiz olabilmesi için otuz abone olun. Bu çok önemli. Ve eğer otuz abone olursak sizler size harika bir sürpriz hazırlarım. Ve ee, sizinle harika bir vakit geçirebiliriz. Ve arkadaşlar abone ol tuşu var. Hemen size göstereyim. İşte şurada abone ol tuşu var. Basın. Abone olanlar abone ol tuşuna basmasın. Helal olsun onlara zaten. Ama abone olmayanlar şuradaki abone ol tuşuna bassınlar. Hala basmıyorsun. Bassana artık şuradaki abone ol tuşuna. Bas. Abone olmadığını görüyorum. Hadi bassana. Abone olanlar abone ol tuşuna basmasın zaten. Onlara bir şey demiyorum. Zaten onlar abone. Ve like atıyorlar videoya. Ama abone olmayanlar da bassın şuradaki abone ol tuşuna. Hadi basın. Hey abone olmayanlar. Eğer abone olduysanız ee, sizlere aferin diyorum. Ama abone olmadıysanız da ama eğer abone olması, olmadıysanız da hemen şuradaki abone ol tuşuna basın lütfen. Tekrar söylüyorum, basın. Ve arkadaşlar ee, birkaç gündür video atmıyorum. Şey atmak istiyorum aslında ama önüme sürekli en ee, lan ben niye konuşamıyorum? Bir türlü oyun bulamıyorum ve ee, ve Gacha Life dışında başka oyunlar da çekeceğim. Mesela Roblox, Toca Kitchen iki, bir de hmm, Red Ball ve Brock Blockcraft üç D videoları da çekeceğim. Blockcraft e, Minecraft'a benzemez. Başka bir oyun o. Ve yorumlarda e, ne oyun oynayacağımı söyleyin bana. Çünkü oyun bulamıyorum. Ve sesim güzel mi? Yorumlara belirtmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar yirmi abone için gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, ben e, yirmi abone olduğumuz için yirmi aboneye özel bir video hazırlamıştım. Onu izleyebilirsiniz. Ve arkadaşlar Scary Teacher'da çekeceğim. Ama her zaman ee, Gacha Life çekemem. Başka oyunlar da çekmem lazım. Çünkü ondan sonra Gacha Life'dan sizin canınız sıkılacak. Gacha oyunlarından. Ve beni desteklediğiniz için çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olup zil tuşuna basarsanız ve videoma like atıp güzel güzel yorumlar yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Konuşamadım ya. <laughs> Sizin istediğiniz oyunu oynarım. Ve ne isterseniz yaparım. Söz veriyorum. Gerçekten söz veriyorum. Ama arkadaşlar her istediğinizi yapamam. Şu karakterlerin yok karakterlerini şöyle yap. Yok karakterlerini böyle yap. E, karışmayın her şeye. Ve hmm, ve karakterlerime kötü veya iğrenç demeyin. O hakaret sayılır. Ve yorumlarda küfür etmek ve hakaret etmek kesinlikle yasak. Ve arkadaşlar kuzenimin de YouTube kanalı var. Onun kanalına da abone olmayı sakın unutmayın. Kuzenimin kanalına da Arda Yiğit Yılmaz. Ona kanalına abone olabilirsiniz. Ve karakterleri kendinize yapacaksınız. Bana değil. Ve lütfen yorumlarda ne oyun oynayacağımı söyleyin. Çünkü oyun bulamıyorum. Ve video fikri de yazın. Sizi çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ve otuz aboneye yaklaşmak üzereyiz. Sizleri çok seviyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videolarda sizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.